İhsan, her daim huzurda olduğumuz şuuruyla hal ve hareketlerimizi tanzim etmektir. Bizleri gören, bilen, işiten ve her halimizden haberdar olan bir Rabbimiz var elhamdülillah. O zaman daha bir dikkatli olmak gerektir. Ama o dikkati sağlayabilmek için de Rabbimizden yardım dilemek gerektir. Rabbimiz bizleri mükemmel olarak yaratmış. Her bir özelliğimiz ve güzelliğimiz için hasseten çok şükür gerektir. Muhsin olabilmek her daim huzurda olmanın getirdiği mesuliyeti farkına vararak işlerimizde en güzelini ortaya çıkarabilmek için gayret etmektir. Rabbim muhsinlerden olabilmeyi cemi cümlemize ihsan eylesin. Vakur ve izzetli bir izzetli temsiliyetler lütfeylesin. İmtihandayız. Her daim Rabbimize duamızdır. Rabbim her daim şükrümüzü, zikrimizi, güzelce ibadetlerimizi, dualarımızı, hayır işlerimizi ve güzel hallerimizi hayatımızın merkezinde bulundurarak helal dairesinde ve razı olacağı işlerle bizleri meşgul eylesin. Rızkımızı bol eylesin. Sevdiklerimizle ve iyilerle beraber sağlık, afiyet, huzur ve mutluluk içerisinde bir hayat yaşamayı bizlere ihsan eylesin, ikram eylesin, lütfeylesin. İnsan aczini, zayıflığını bilecek. Rabbimizin azametini, kuvvet ve kudretini de çok iyi bilecek ve iman edecek. Sahibimiz Rabbimizdir. O zaman şeytandan ve şeytanlaşmış her türlü varlıktan Rabbimize sığınırız. Tevekkül ve teslimiyet bütün hayır kapılarını sonuna kadar açmaktadır. Neye iman ettiğimize ve neyi takip ettiğimize çok dikkat edelim. Rehberimiz Rabbimizin kitabı ve Resulullah'ın sünnetidir. Müminleri sevelim ve sayıların artması için çok çok dua edelim. Kötülere gelince de onları Rabbimize havale edelim. Rabbim bizleri korusun ve onların kötülüklerini iyilere hissettirmesin. Kötüler birbirlerine musallat olsunlar ki iyilere ve güzellere tuzak kurmaya fırsatlar bulamasınlar. Zalimler için yaşasın cehennem.